Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sizlerle birlikte ordinary list ve unordinnary listleri göreceğiz. Yani sıralı ve sırasız listeleri öğreneceğiz. Sizlere nasıl kullanıldıklarını göstereceğim bu elementlerin. Ee, O L arkadaşlar ordinary listten geliyor. Yani sıralı liste. U L ise unordinnary list, yani sırasız liste demek oluyor. Şimdi bunları kullanacak olursak nasıl kullanımını göstereyim size. Body'mize geldik. Body'mizi açtık ve body'mizin içerisine U L etiketimizi yerleştiriyoruz. İlk önce U L'den bahsedeyim. Yani sırasız listelerden. U L etiketimizi yazdık ve açıp kapattık. Sonra U L'mizin içerisine L etiketimizi yazacağız. Yine enter yapıyorum. Bu etiketlerin açıp kapanması gerekiyor arkadaşlar. Mesela bunun içerisine kahve yazayım. Sonra kaydettiğimde burada kahve yazıldığını görüyorum. Burada sırasız bir şekilde başında nokta olarak kahve yazılmış. Peki ben e, bu kahvenin altına bir madde daha eklemek istersem o zaman ne yapacağım? O zaman ise e, geliyorum yine U L etiketimizin içinde L'nin altına bir tane daha L etiketi açıyorum. Oraya da çay yazıyorum. Şöyle baktığımda ikinci bir e, elemanım da buraya gelmiş oldu. Bunlar sırasız bir şekilde gidiyorlar. Başına nokta koyarak. Buraya bir tane daha eleman eklemek istersek peki. Buraya geliyorum. Li'mizin altına bir tane daha li yazıyorum ve su yazıp kaydediyorum. Bu şekilde görünüyor. Yani sırasız listelerim bu şekilde arkadaşlar. Peki sıralı listeleri gösterecek olursam onu da şu şekilde göstereceğiz. Sıralı listeleri göstermek için ise O L etiketimizi kullanıyoruz. Ee, içerisine buradakileri kopyalayıp yapıştıracağım. İlk önce arasındaki farklara bir bakalım. Kaydediyorum. Bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Bunlar sırasız bir şekilde başında noktayla karşımıza çıktı. Bunlar da sıralı bir şekilde bir, iki, üç şeklinde karşımıza çıktı. Peki ben e, bunların type'ını değiştirmek istersem e, onu da şuradan göstereyim arkadaşlar. Bunları ezberlememize gerek yok. Yani bir, iki, üç şeklinde devam etsin istiyorsak, büyük harflerle devam etsin istiyorsak böyle geliyoruz. Şu şekilde bir kullanımı varmış. Bakalım şimdi buradan. O L'mizin burasına type yazıyorum ve biri seçelim. Şu an zaten bir seçili, pardon. Şöyle böyle yazıyorum. Kaydettiğimde bu şekilde görünüyor. Arkadaşlar videoyu şöyle bir örnek yaparak bitirmek istiyorum. Ee, bu örneği birlikte yapmayı deneyelim şimdi. Bunu nasıl yapabiliriz? Dıştan içe bir şekilde gideceğim. Burada görüldüğü üzere hepsi sıralı bir şekilde geliyor. Yani sıralı listeler var. Sadece type'ları değişik. Ee, ilk önce en dıştan başladığımda bir ve iki şeklinde iç donanım birimleri ve dış donanım birimleri görüyorum. Şimdi bunları e, yazmaya başlayalım. Şuraları Silelim bir. Geliyorum buraya. Ee, sıralı bir şekilde liste yazacağım için O L etiketimi açtım. O L etiketimin içerisinde iki tane liste elemanım olacak. Eklediğimde şu şekilde, e, bunun da type'ını da verelim hatta. Type da bir olacak. Geliyorum buraya. İç donanım birimleri. Buraya da dış donanım birimleri yazdım. Kaydettiğimde bakalım bu şekilde görünüyor. Şimdi iç donanım birimlerinin altına yine üç tane sıralı bir şekilde anakart, işlemci ve bellek, e, elemanlarını eklemem gerekiyor. Geldiğimde nasıl yapacağız peki bunu? E, bu li etiketimizin içerisine bir tane daha O L açacağım. İç donanım birimlerinin altına yani. Bunun da üç tane elemanı olacak. Bu şekilde. Sonra, e, anakart, işlemci ve bellek kaydettiğimde bir bakalım. Burada bir iki üç şeklinde görünüyor ama ben bunun bir iki üç şeklinde görünmesini istemediğim için yani Roman rakamlarıyla görünmesini istiyorum. Geliyorum, yine type'ını değiştireceğim. Type buradan seçiyorum. Kaydettiğimde evet, doğru yoldayım. Şimdi dış donanım birimlerine gelecek olursak ona bakalım. Ee, onun da içerisinde iki tane iç içe geçmiş bir, bir şekilde liste görüyorum. Yine, e, en dıştan başlayalım. Bunun içerisine geldik. Bu ikinci elemanımızdı. Bunun içerisine de O L yazıyorum. Yine sıralı bir şekilde listeler olacak. O L yazdım. Geldim içerisine. üç tane elemanı vardı O L'mizin. Başlayalım. Bunu kaydettiğimde bakalım olmuş mu? Olmuş arkadaşlar. bir iki üç şeklinde zaten ilerliyor. Benimki de bir iki üç şeklinde. E, monitörümüzün içerisinde iki tane daha eleman ekleyeceğiz. Bunları da küçük a ve küçük b olarak yazmış. L C D ve L E D. Şimdi, e, gelelim burada. Monitörümüzün içerisine geliyorum. O L etiketimi açtım. İki elemanlı L C D ve L E D yazdım. Bunun da type'ını değiştireceğim. Type'ı da küçük harfle başlıyordu. Küçük a. Kaydettiğimde bu şekilde görünüyor. Bakalım aynı mı?
bir, iki şeklinde iç donanım ve dış donanım birimlerimiz var burada. Biraz küçülttüğümde böyle daha net göreceğiz. Ee, Roman rakamlarıyla bir, iki, üç şeklinde anakart, işlemci ve bellek. Evet. bir, iki, üç monitör, klavye, fare. Evet. Sonra bunun içerisinde bu şekilde arkadaşlar. Bu örnekle de videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.